Veli için geri sayım başladı. Velileri alışveriş telaşı sardı. O sepete ise son yıllarda şimdi bir de akıllı saat eklendi. Veliler cep telefonunun yasak olduğu ilk ve orta okullarda çocuklarının her adımını artık akıllı saatle takip ediyor.
Üçüncü sınıfa geçtim.
Annen seni merak ediyor mu?
Evet, ediyor.
Defter, kalem, silgi, forma önemli. Okulların başlamasına artık geri sayım başlamışken aileler çocuklarının güvenliği için de alışveriş yapıyor.
Büyük kolaylık aslında. Aileler de çocuklarını adım adım takip ediyor.
O merak okul alışverişi sepetini değiştirdi. Alışverişe bir de akıllı saat eklendi.
Mecbur insan aklı kalıyor çocukta. Bir akıllı saat bir şey olması lazım ki takip edebilirsin çocuğu mecbur.
Zaten biz iş çalışıyoruz. Eşim de çalışıyor, ben de çalışıyorum. Annesi bakıyor.
Çocuk çok önemli. Bir güvensizlik genelde vardır maalesef.
Okulların açılmasına bir ay kala akıllı çocuk saatlerinin satışları patladı.
Takip ediyormuşuz, görüntülü konuşabiliyormuşuz, konumunu görüyormuşum, nerede olduğunu falan.
Satıyoruz evet, yani peynir ekmek gibi gidiyor artık bizde de saatler.
Yeni nesil akıllı saatler çocukların nerede olduğunu anında öğrenmeyi sağlıyor.
Akıllı saatlerdeki acil S O S butonudur bu. Çocuk burada kayıtlı olan aile ebeveynin numaralarına ulaşana kadar e, otomatik olarak aramaya devam eder. Aynı zamanda da konum gönderir.
Güvenli alan işaretleyebiliyorlar. Okuldan çıktıklarında direkt bilgi mesajı alabiliyorlar.